Karşınızda Şampiyonluk Ligi'nin dördüncü haftasında yapılan en iyi beş oyun. Listenin beşincisi maçın son savaşında önce sıçra, sonra demir atı kullanarak rakip nişancıyı aradan çıkaran Unitback.
Ee, Zyras'ın ultileri, dengeleyicileri. Robin'i çekemedi. Aa.
Yani Unitback o çıpa tuşunun bir kenarına da herhalde sıçra tuşunu bantlamış.
Evet.
Dördüncü sıra kötü giden takım savaşını mükemmel şekilde döndüren ve takım arkadaşlarına skorları hazırlayan Herom'a ait.
Herom, Herom da Mega Gnar olarak gelmiş.
Güzel ulti Gragas.
Kullanamayacaklar yalnız. Herom'dan dört kişilik bir ulti.
Oo, dört kişi.
Kimse yok şu anda orada yalnız.
Oo, inanılmaz.
İnanılmaz.
Nexus'a son vuruşun yapılmasını engelleyerek rakibine ligdeki ilk mağlubiyetini tattıran Crystal ve Rydell listede üçüncü.
Ölüm cezası geliyor. Nardeus bundan karşı şimdi Crystal or- oraya geldi ve bunu önlüyor. Kule alınmak üzere bu arada. Nexus Kulesi'nde Nardeus'un vurduğunu görüyoruz. Nardeus o kuleyi aldı. Şimdi Nexus'a odaklanıyorlar.
Jinx geliyor.
Beşiktaş burada maçı bitirmeye gidiyor.
Jinx geldi.
Arka tarafta Dumbledore vuruyor Nexus'a. Nexus'a son bir vuruş gelecek mi? Dumbledore hayır, onu da öldürmeyi başardılar.
Baron bölgesinde yapılan savaşta harika pozisyon alan Immortor'u dörtte dört yapıyor ve kendine ikinci sırada yer buluyor.
Dumbledore'u öldürmek isteyecekler mi? Nardeus da geldi. Dumbledore'un canı çok az ama Theokoles geliyor arkadan sıçrayla beraber Immortal arkaya karşı.
Bu, bu fazla.
Theokoles şimdi iki kişinin arasında ultisi kullanıyor. Rogu'yu öldüren enerji oldu. Arka tarafta güzel bir ulti geliyor. Nardeus'u öldüren ikide iki yapan bir Immortal var. Theokoles üzerinde zehir. Theokoles de öldürdü. üçte üç. Enerjiyi de alabilecek mi? Enerjiyi de alıyor.
İnanılmaz.
Muhteşem bir oyun. Ölecek belki ama ölmedi.
Hayır.
Ölmedi.
<laughs>
Listenin zirvesinde arka arkaya yaşanan iki pozisyonda rakiplerini alt eden İsveçli ikili Ravbin ve Zyras var.
Şimdi yalnız Zyras'ın sıçrası gelmiş durumda. Elwind'in üzerinde bu arada yalnız ultisini kullanmayı başardı Elwind. Son bir vuruş gelecek mi Zyras'a? Robin orada hayatını kurtarabilecek mi?
Aman Allah'ım, felaket.
Kule altına attı Elwind'e. Mükemmel bir karşı baskın geldi.